Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi bugün sizlere en uzun batarya ömrüne sahip olanlar telefonlarımızla birlikteyim. Acaba hangi telefonlarımız var burada? Birçok telefon var. Giriş segmentinden üst segmente kadar burada tabii ki de telefonlarımız bulunuyor. Ben on beş bin lira bandına kadar çıkmak istedim maksimum tabii ki ama dediğim gibi bu listeyi aşan iki tane de telefon da var. Hızlıca başlayalım aslında. Bir telefonda aslında en çok önem verdiğim noktalardan bir tanesi de telefonun bataryasının uzun ömürlü olması. Yani telefonu şarja takayım, saatlerce şarjda kalsın ama ben yine de uzun bir batarya ömrü kullanmak istiyorum. Batarya ömrüm uzun olsun istiyorum diyenler için de buradaki telefonlar çok çok önemli. Dediğim gibi hemen başlıyorum. Buradaki ilk telefonumuz TECNO Pova üç. Bildiğiniz gibi TECNO Pova üçte yedi bin miliamperlik bir batarya bulunuyor içerisinde ve kullan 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 bu bataryayı bitirmek çok çok güç ve içerisinde de MediaTek Helio G seksen sekiz işlemcisi bulunuyor. Evet, Helio G serisi özellikle biraz daha oyun odaklı, biraz daha performansa odaklı bir işlemci olduğu için de, işlemci serisi olduğu için de biraz batarya harcayabilir ama yedi bin miliamperi kesinlikle bitirmeniz çok da kolay olmayacaktır diye düşünüyorum. Ayrıca on sekiz wattla beraber de geliyor. yedi bin miliamper on sekiz wattla beraber biraz uzun bir şekilde sürebilir dolması. Ama dediğim gibi yedi bin miliamper doldur doldur bitmez ama boşalt boşalt da yine bitmez. Yani oyun oynayın, sosyal medyada takılın, video izleyin, dizi, film izleyin vesaire, yedi bin miliamper bayağı işinizi götürecektir diye düşünüyorum. Ve fiyat olarak da üç bin beş yüz liralık da bir fiyat etiketi bulunuyor. Evet, orta seviyeden de aşağıda bir işlemci. Evet, orta seviyeden de biraz daha aşağıda kalan bir telefondan bahsediyorum ama sizin için batarya çok önemliyse yedi bin miliamperli burada TECNO Pova üç sizin için olabilir. İkinci telefon ise benim aslında listedeki favorilerimden bir tanesi burada realme C yirmi beş S modeli. Bildiğiniz gibi çok sevmiştim telefonu, TÜV'den bir sertifikası vardı, sağlamlık, dayanıklılık sertifikası vardı. Düşmelere, kırılmalara karşı bayağı sağlamdı. Bu telefonun içerisinde altı bin miliamperlik bir batarya bulunuyordu ve iki güne varan, hatta iki günü aşan bir batarya ömrü bizlere sağlıyordu. İçerisinde yine Helio serisinden, yani MediaTek'ten bir işlemci var. G seksen beş işlemcisi var. Yine günlük hayatta çok rahat bir şekilde sizlere bu işlemci kullanabiliyorken dediğim gibi oyunlar kısmında biraz daha düşük grafiklerde takılmanız gerekiyor diye söyleyebilirim ve on sekiz wattla da yine şarj oluyor. altı bin miliamperi de yine on sekiz wattla doldurmak bayağı bir uzun sürebilir. Yaklaşık olarak böyle iki iki buçuk saat, hatta üç saate varan bir batarya dolum süreniz olabilir diye düşünüyorum ve fiyat kısmında da dört bin dört yüz liralık da bir fiyat etiketi bulunuyor. C yirmi beş S aslında dört bin dört yüz lira olması hak ediyor mu? Bence etmiyor çünkü geçmişe baktığımızda iki bin beş yüz üç bin lira bandındayken şu anda neredeyse iki kata varan bir fiyat farkıyla beraber dört bin dört yüz liraya satılıyor. Yine de bir düşünün derim ben. Sonraki telefonumuz daha çok yeni olarak incelediğim burada POCO C kırk. Aslında işlemci kısmında kafamda çok çok soru işaretleri vardı ama batarya kısmında ise o kadar da soru işaretleri olmamıştı. Çünkü bataryası yine altı bin miliamper boyutunda ve on sekiz wattla beraber şarj oluyor. Ama kutu içerisinden on wattlık bir şarj aleti çıkıyor. Bunu da belirtmeden geçmeyelim. İşlem tarafında da ilk defa deneyimlediğimiz burada J L Q J R beş yüz on işlemcisi barınıyor. İşlemci aslında biraz böyle telefonu kullandıktan sonra hem ısınan hem de bataryayı sömüren bir işlemci ama dediğim gibi kullanım ömrü bakımından da uzun bir batarya ömrü bizlere sağlayabiliyor ve fiyat kısmında yine C yirmi beş S ile beraber olmak üzere dört bin dört yüz liralık da bir fiyat etiketi bulunuyor. Yani ben dört bin dört yüz liraya C kırk almak yerine C yirmi beş S alırdım diye düşünüyorum. Sonraki telefonumuz da Vivo Y otuz üç S modeli. Aslına baktığınızda listedeki fiyat performans telefonlarından bir tanesi olarak da dikkat çekiyor. Fiyat performans diyorum. Evet, bataryayı bir kenara bırakıyorum ama fiyat performans oranında gayet güçlü bir telefon aslında. Baktığımızda yine MediaTek'in burada Helio G seksen işlemcisinden gücünü alıyor ve beş bin miliamperlikte bir bataryamız bulunuyor. Yine on sekiz wattla beraber hızlı sayabileceğimiz bir sürede şarj olabiliyor ve fiyat kısmında da dört bin sekiz yüz liralık bir fiyat etiketine sahip. Zaten bu telefonların çoğunun incelemesi, zaten listedekinin çoğu on telefon var. Buradaki dokuz tanesinin incelemesi kanalda var. Hepsine bakabilirsiniz ve ben de linklerini zaten aşağıda açıklamalara koyacağım. Bunu da şimdiden söyleyeyim sizlere. Fiyat kısmında dediğim gibi dört bin sekiz yüz liralık bir fiyatımız bulunuyor. Kamera tarafıyla da bayağı güçlü olan bir telefonun olduğunu da hatırlatayım. Bundan sonraki telefonum ise burada Aydoğan inceledi. Şu anda bizim batarya şampiyonumuz olarak sayabileceğimiz Huawei Nova Y yetmiş modeli. Gerçekten de çok uzun bir süre boyunca dayanıyor bataryası. İsterseniz oyun oynayın, isterseniz sosyal medyada takılın, istiyorsanız da oyun oynayın veya video fotoğraf çekin vesaire. Telefonun bataryası bitmek bilmiyor. Ama niye ama diyorum burada, içerisinde Kirin yedi yüz on işlemcisi var. Kirin yedi yüz on artık çok çok eski bir işlemci. Bana göre en azından bunu sürekli yenileyip güncelleyip telefonlarında Huawei kullanıyor. Ama altı bin miliamperlik bir bataryamız bulunuyor burada ve yirmi iki buçuk wattla da hızlı bir şekilde şarj olabiliyor. yirmi üç saati aşan bir batarya performans testi vardı. Zaten incelemede gördüğünüz hepsinde linklerini de koyacağım ben. Oradan da nasıl bir telefon olduğunu da görebilirsiniz, izleyebilirsiniz ve fiyat kısmında da burada beş bin liralık da bir fiyat etiketimiz bulunuyor. Yani beş bin liraya bu kadar uzun batarya ömrü sunan başka bir telefon ben hatırlamıyorum. Yani Aydoğan söyledikten sonra gerçekten de inanamamıştım. Sonuçları gördükten sonra da kesin bir şekilde inandım ve orada görmüş oldum. Bana kanıtlamış oldu telefon kendini. Devam ettiğimde aslında son zamanların hepimizin önerdiği telefon ve en fiyat performans olarak nitelendirdiğimiz telefon ise Realme sekiz. Realme sekizin içerisinde MediaTek Helio G doksan beş işlemcisi var. G serisinin en güçlü işlemcilerinden bir tanesi G doksan beşte G doksan altı baktığınızda. Burada da beş bin miliamperlik bir batarya bulunuyor ve otuz wattla beraber hızlı bir şekilde şarj olabiliyor. Fiyat performans dengesi en yüksek telefonlardan bir tanesi diyorum çünkü otuz wattı beş bin miliamperle gerçekten de kısa bir sürede doldurabiliyorsunuz ve fiyat kısmında da beş bin üç yüz liraya bu telefona sahip olabiliyorsunuz. Ekranımız zaten AMOLED bir ekran. altmış hertz olması biraz dezavantaj sayılabilir ama bataryanın iyi gitmesi açısından da altmış hertz bir avantaj olarak da görebiliriz bu konuda. Devam ettiğimde benim kendi yaptığım beş telefon listemde kendi favori telefonum olarak gördüğüm Samsung Galaxy A elli iki S beş G modeli bulunuyor. A elli iki S beş G modelinin içerisinde de Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G işlemcisi bulunuyor.
Benim iki bin yirmi bir yılında en çok sevdiğim zaten işlemcilerden bir tanesi olmuştu yedi yüz yetmiş sekiz G. Batarya tarafında dört bin beş yüz miliamper batarya var ama kullanıcı deneyimlerini okuduğumda veya incelemelerini izlediğimde tabii ki elime alma şansım olmadı ama çok kişiye satın aldırdım. Hatta kendi teyzeme bile şu anda A elli iki S beş G aldırdım ve bayağı mutlu bir şekilde kullanıyor. dört bin beş yüz miliamper bataryamız ve yirmi beş wattla beraber de hızlı bir şekilde şarj olabiliyor. Fiyat kısmında artık beş bin üç yüz liralardan biraz daha artarak gidiyoruz burada. sekiz bin beş yüz liraya kadar yükseliyoruz. sekiz bin beş yüz liraya alınabilecek en iyi telefonlardan bir tanesi. Bu listeye aslında M elli ikiyi de koyabilirdim. Aynı işlemcili bir telefon olduğu için ama fiyat performans dengesine baktığımda bence A elli iki S'i almak çok daha mantıklı olurdu. Evet, biraz daha cebinizden fazla para çıkacak ama çok daha iyi özellikleri, özellikle ekranı, kamerası, bataryası ve sonrasında dediğim gibi genel toplamda A serisi, M serisinden çok daha iyi bir telefon olarak karşımıza çıkıyor. Bir sonraki telefonum ise burada Poco'dan yine gelecek. POCO X üç G T. X üç G T bildiğiniz gibi herkes çok sevdi. Biz de çok sevdik. İçerisinde benim favori işlemcilerden yine Dimensity serisinden bir işlemci bulunuyor. Zaten Dimensity serisi işlemcileri kıyasladığım bir video vardı kanalda. Ona da gidip bakabilirsiniz ne kadar verimli bir performansı olduğunu ve ne kadar güçlü bir işlemci olduğunda. Dimensity bin yüz işlemcisiyle beraber geliyor ve beş bin miliamperlikte bir bataryamız bulunuyor ve altmış yedi wattla beraber de çok çok hızlı bir şekilde dolabiliyor. Yaklaşık olarak kırk dakika civarında beş bin miliamperi çok rahat bir şekilde doldurabiliyor. Fiyat kısmında da dokuz bin liralık bir fiyat etiketimiz bulunuyor. Evet, biraz pahalı, dokuz bin liraya almak var. Biz bu telefonu dört bin dört yüz lirayken bile öneriyorduk. Şu an dokuz bin liraya çıktı. Hala da önerebiliyoruz. Çünkü diğer telefonların fiyatları da aynı oranda artmış bulunuyor. Devam ettiğimde yine Dimensity bir telefon Xiaomi on bir T. Benim çok uzun süre boyunca kullandığım, haftalar sonra video konseptimize bile uygun olan, yani benim çok sevdiğim bir telefon. Bu sefer de Dimensity bin iki yüz işlemcisi içerisinde barınıyor ve beş bin miliamperlikte bir bataryamız bulunuyor. Yine altmış yedi wattla beraber hızlı bir şekilde şarj olabiliyor. Dimensity bin yüz ve bin iki yüz işlemcilere sahip olan telefonları alanlar hiçbir şikayet olmadan da telefonu kullanabiliyorlar. Isınma sorunundan şikayetçi olanlar vardı ama ben dediğim gibi yaptığım testlerde çok da fazla ısınmadığını da gördüm. Fiyat kısmında artık biraz daha yükseliyoruz ve on bin sekiz yüz liraya şu anda Xiaomi on bir T'yi alabiliyorsunuz. Hatta on bin sekiz yüz on bir bin lira bandındaki en fiyat performans telefonlardan bir tanesi olarak da dikkat çektiğini de söyleyebilirim. Listemizin son telefonu ise burada VİVO V yirmi üç beş G modeli. Kullandığım süre boyunca gerçekten çok çok keyif almıştım ve yine Dimensity serisi var burada. Dimensity dokuz yüz yirmi işlemcisinden gücünü alıyor ve içerisinde listenin en düşük batarya kapasitesine sahip olan ama P C Mark testinde de diğer modellere göre daha yukarıda bir sonuç alan bir telefon. Yani dört bin iki yüz miliamperlik bataryasıyla yaklaşık olarak on dört on beş saatlik bir batarya ömrü bizlere sunuyordu. En azından test bize böyle söylüyordu. kırk dört wattla beraber geliyor. Yani hızlı bir şekilde yarım saat otuz beş dakika aralığında böyle yüzde yüze ulaştırabiliyorsunuz bu telefonu ve fiyat kısmında bence çok fiyat performans değil ama batarya ömrü uzun olduğu için de bu listeye almak istedim. Dediğim gibi ekranıyla, kamerasıyla, bataryasıyla şahane bir telefondu ama fiyat kısmında bence biraz daha inmeli. Çünkü on beş bin beş yüz liralık bir fiyat etiketimiz bulunuyor. Yaklaşık olarak böyle on iki bin on üç bin bandında olsaydı çok güzel olur diye söyleyebilirim. Bu yüzden de çok fazla fiyat performans olarak da nitelendiremiyorum ama dediğim gibi batarya kısmında gayet güçlü telefonlardan bir tanesi. Bonus olarak iki tane daha telefon vermek istiyorum sizlere burada. Bunlardan bir tanesi iPhone on üç Pro serisi. on üç Pro ve on üç Pro Max'in bataryaları zaten takdire şayan, söylemeye bile gerek yok. Ama sundukları çok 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 fazla. A on beş Bionic işlemcimiz var. Pro Max'te ise dört bin üç yüz elli iki miliamperlik bir batarya bulunuyor ve yirmi wattla beraber şarj oluyor. Evet, şarj olması ben çok çok hızlı değil ama küçük bataryalarla çok çok uzun süreler sunması hem yazılımın hem de işlemci performansının ve verimliliğinin de ön plana çıktığını görüyoruz burada. yirmi sekiz bin lira Pro versiyonunda başlıyor. otuz iki binden de Pro Max versiyonunda başlıyor. Bunun dışında aslında Samsung Galaxy S yirmi iki Ultra'da var. sekiz Gen bir ile beraber geliyor aslında işlemci tarafında ama batarya tarafındaki optimizasyonlar özellikle son gelen güncellemeyle beraber kullanıcı deneyimlerinde düzeldiği konusunda ama bilmiyorum, yine de listeye almak istedim. Burada da beş bin miliamperlik bir bataryamız var. kırk beş wattla hızlı bir şekilde dolabiliyor. Ama kullananlar, deneyimleyenler burada da kırk beş wattın yirmi beş watttan çok da farklı olmadığını da söylüyorlar açıkçası. Bunu da aklınızda bulundurun ve fiyat kısmında da yirmi dört bin beş yüz liradan başladığında ekleyelim. on tane telefonumuz bu şekildeydi. iki tane de sizlere bonusta vermiş oldum. Peki buradaki listelerde benim favorim hangi telefon aslında? Hem fiyat performans bakımında hem de batarya konusundaki uzun gitme konusunda. Sanıyorum ben burada Vivo Y otuz üç S'i seçerdim diye düşünüyorum. dört bin sekiz yüz liralık fiyatıyla beş bin liranın altında kalıyor. Veya biraz daha çıkıp da beş bin üç yüz liraya Realme sekizi yine tercih ederdim diye düşünüyorum. Çünkü ilk telefonda iyi bir batarya ömrüne sahip. Bu yüzden de bu telefonlar listedeki favori telefonlardan iki tanesi olabilir. Peki sizler ne düşünüyorsunuz bu liste hakkında veya sizin kullandığınız telefonun bataryası nasıl gidiyor? İnsanlara önerir misiniz? Siz de yorumlar kısmında hangi telefonu kullandığınızı, kaç miliamper bataryası olduğunu ve kaç wattla şarj olduğunu ve fiyat kısmında da bu fiyatı hak ediyor diyorsanız da onu da yorumlara bekliyorum. Bir sonraki liste videomuzda, bir sonraki iyi giden bataryalı telefonlarda en azından çok çok daha iyilerinde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.